İstanbul geceleri meşhurdur biliyorsunuz. Bu haftada yine yıldızlarla dolu geceler yaşandı ve bizler de bu rengarenk geceleri sizler için derledik. Bakalım bu hafta İstanbul gecelerinde kimler, nerelerde, kimlerle görüntülenmiş?
Yılın yıldızları ödüllerine kavuştu. Doğu Demirkol nasıl görünmez kaza mağduru oldu? Kerem Bürsin'den sevindiren haber.
Yani değişik bir proje olacak inşallah. Ama yani ne zaman çıkacağı daha belli değil.
İstanbul gecelerinin en taze, en heyecanlı, en renkli anları Gazete Magazin Gece Turu'nda. Son günlerde İstanbul Geceleri ardı ardına ödül törenlerine ev sahipliği yaptı. Yıldız Teknik Üniversitesi öğrencileri her yıl olduğu gibi bu yılda yılın yıldızlarını seçti. Güzel oyuncu Birce Akalay 2022 yılının en beğenilen kadın dizi oyuncusu ödülünün sahibi oldu.
Benim için çok güzel bir sene oldu bu sene. Yani 2022'de ödül alarak bitti. 2023 ödüller alarak başladı. Bunun en önemli şeyi, detayı, burada en gizli, en önemli detay gerçekten Türkiye'nin her biri birbirinden değerli üniversitelerinin, köklü üniversitelerinin kıymetli öğrencilerinden bu ödülleri alıyor olmak.
Birce Akalay oyunculuğuyla ödülleri ardı ardına topluyor ama kendisi eskiden bir dönem spikerlik ve sunuculuk da yapmıştı. Oyuncu olmasaydı haberci olur muydu acaba Birce Akalay?
Ben haberci olmaya açıkçası cesaret edememiştim o zaman. Çünkü yani orası inanılmaz bir alan ve hayatta gerçekten istediğim şey bu olur muydu? Sanmıyorum. Yani spor spikerliğini bıraktıktan sonra yani o dönem geçebilirdim de, teklif de etmişlerdi. Ama çok benlik değil. Ama yani eğitimci olmayı isterdim. Öğretim görevlisi olmayı isterdim. Sırf üniversitede kalabilmek için. Onu da bir iki sene deneyimledim birazcık. Ucundan kıyısından tadı damağımda kaldı. O kadar ama.
Gecede ödül alan bir diğer isim de Can Bonomo'ydu. Üniversiteliler 2022 yılının en beğenilen erkek şarkıcısı ödülünü Can Bonomo'ya verdi. Can Bonomo'nun tarzına değinmeden geçmedi muhabir arkadaşlar.
Erkeklerin de giymiş olduğu özellikle ayakkabılar çok konuşuluyor. Sizin düşünceleriniz nedir? Saat ve takılara da gözümüz çarpıyor.
5 yıl önce aldığım bu ayakkabılarımı ben çok seviyorum. Düz siyah ayakkabılar. İlk defa bana böyle bir soru soruluyor. Ben çok heyecanlandım.
Kolyedeki R harfi, Yılbaşında da almış olduğunuz
R harfi. Oğlumun adı Roman benim. Onun R harfi.
Gülse Birsel ise onur ödülünün sahibi oldu.
Bu yılın yıldızları çok uzun zamandır devam ediyor. Hem çok istikrarlı hem de valla bir 15-20 yıldır her yıl yapıyorlar ve katılım da çok yüksek. Onun için çok başarılı buluyorum. Yani en önemli ödüllerden biri.
Yılın Yıldızları ödüllerinden koleksiyon yapacak hale geldiniz desek abartır mıyız peki?
Ben de 4-5 tane var evde yılın yıldızlarından ama farklı alanlarda. Birkaç hafta önce aradılar, dediler ki ödül. Çok korktum yaşam boyu başarı çıkacak diye.
Sonra dediler ki onur ödülü, oh dedim.
Gecede ödül alan bir diğer isim de Eksen'in sevilen yüzü Hasan Can Kaya'ydı.
Konuşanların setinden geliyorum. Çok Aşk'ın montajı devam ediyor.
Son zamanlarda yeni Bihter haberleriyle gündeme bomba gibi düşen Farah Zeynep Abdullah da gecede ödül alan isimlerdendi.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Aşk-ı Memnu'da Bihter karakterini canlandıracaksınız. Neler söyleyeceksiniz? Duygularınızı.
Hiçbir şey söylemeyeceğim.
Çok güzel.
<laughs> Hiçbir şey söylemeyeceğim. Zaten ne oluyorsa sosyal medyadan paylaşıyoruz.
Yani Çok kült bir proje çünkü.
şu anda söyleyeceğim bir şey yok.
Aslında sizi çok fazla zorlamayacak. Bunun sonuna kadar eminiz ama.
Teşekkürler. Vallahi şu anda hiçbir şey söylemeyeceğim. Çünkü çok yeni falan, zaten ne olacaksa her şey haber verilecek. Aynen her şeyin haberi yapılacak zaten.
Şimdi de rotamızı başka bir ödül törenine çeviriyoruz. Hande Yener ödül töreninde sahne almak için ilerlediği anda muhabirlerin doğum günü sürpriziyle karşılaşıyor.
Hande Hanım, doğum gününüz bugün, neler söylemek istersiniz? Hande Hanım, İyi ki doğdun Hande.
Sağ ol aşkım.
Yeni yaşını yeni kızıl stiliyle karşılayan Hande Yener'in doğum günü sahnede de kutlandı elbette.
Abi gel, geri gel, geri gel.
Doğu Demirkol talk show programıyla ödüle layık görülen isimlerden oldu ama ödülünü alır almaz ufak bir talihsizlik yaşadı ünlü komedyen.
Oradan gitti.
Efendim, özel röportajları, özgün haber içerikleri ve uzman kadrosuyla.
Bu kazayı da kendine has esprileriyle karşılıyor Doğu Demirkol.
Geçmiş olsun. Az önce de düştünüz.
Teşekkür ederim. He ya, üst üste koymuşlar. Nazar, nazar diyelim.
Abi tekrardan geçmiş olsun.
Çok teşekkürler. Ufak bir şey yok, gayet nazar diyelim.
Nazar mı
Nazar dememiz gerekiyorsa. Felaknasımızı yapıştırıp devam edelim o zaman. Var mısın?
Program her hafta gündem oluyorsa.
Evet.
O yüzden bir nazar.
Program bitti şimdi. Rahatladık.
Var mı yeni proje hazırlıkları peki?
Devamını çekmemiz gereken filmler vardı falan. Onlara odaklanacağız.
Ne var mesela film olarak?
Ölümlü Dünya'nın ikincisi geliyor herhalde. Belki açıklanmıştır şimdi ben buradan söylemiş olmam.
Etiler'deyiz. Yakışıklı oyuncu Kerem Bürsin'i yakalıyoruz. Her zamanki gibi çok kibar Kerem Bürsin.
Çok İnşallah, inşallah.
Yeni proje hayırlı olsun.
Aynen, bakalım bakalım, güzel gidiyor. Güzel gidiyor. Siz nasılsınız? Beklediniz bayağı soğukta, yağmurda, kusura bakmayın ya. Sizin de galanız vardı, nasıldı?
Evet, çok güzel geçti.
Miydi?
İnşallah siz de izleyip yorumlarınızı yaparsanız mutlu oluruz.
İnşallah, yok kesinlikle, kesinlikle.
Sizin projeden bahsedelim. Nasıl bir proje bekliyor? Hayranlarınız da merakla bekliyor zaten.
Evet, yani değişik bir proje olacak inşallah. Ama yani şey, ne zaman çıkacağı daha belli değil. O yüzden bakalım, bakalım.
Etiler'de Hilal Altınbilek ve bir aydır kameralarla köşe kapmaca oynadığı sevgilisi Mehmetcan Uzun'u bu kez kaçmadan görüntülüyoruz.
Nasılsınız? Hayırlı olsun yeni ilişkinizde. Geçtiğimiz aylarda da beraberdiniz. Neler söyleyeceksiniz? Çok kısa birkaç kelime alabilir miyiz?
Konuşmuyorsunuz ama bu konuda ne gördük birlikte de. Birliktelik nasıl gidiyor? Ne zaman başladı? İyi geceler.
Çiçeği burnunda çiftin ağzını bıçak açmasa da en azından yan yana görüntüledik diyerek soluğu Aras Bulut İynemli'nin yanında alıyoruz. Bige Önal'la 7 yıllık ilişkilerini yakın tarihte sonlandıran Aras Bulut İynemli birkaç kadın arkadaşıyla beraber gecelerde.
İyi akşamlar. Çok kısa birkaç kelime edelim mi? Sağ olun. Özlemişiz sizi. Çok kısa ayrılık vardı. Atatürk dizisinden bahsedelim. Adana'da da çekimler oldu. Kaburgacı Yaşar'da da fotoğraflar çıktı. Saçlar belli oldu. Tatlı tatlı birkaç kelime etseydik.
Bir yol açalım. Bir yol açalım.
Nüket Duru'nun sahnesindeyiz. Kendisini dinlemeye gelenler arasında Birce Akalay da vardı ama dinlemekle yetinmedi, eşlik etti Nüket Duru'ya. İstanbulluların müziğe doyduğu bir diğer gecede Yıldız Tilbe'nin sahnesindeydi. Yıldız Tilbe'nin sesiyle kulaklarının pasını silmeye gidenler arasında Zuhal Topal da vardı. Bakın bu ikili sahne önünde bir araya gelince neler yaşandı.